Şimdi koronavirüs salgınının tedavisinde, bu hastalığın tedavisinde kullanılacak ilk ilacın haberini verelim. Avrupa Birliği'nin ilaç düzenleyici kurumu Pfizer şirketinin ürettiği koronavirüs ilacına kullanım izni verdi. Paxlovid isimli bu ilaç Avrupa Birliği'nde koronavirüs tedavisinde kullanılacak ilk ilaç olma özelliği de taşıyor. Şirket başvuruyu 12 yaş üstü hastaların tedavisi için yapmıştı. Avrupa İlaç Ajansı sadece yetişkin hastalarda o yüzden bu ilacın kullanılmasına izin veriyor. Hap formundaki ilaç hastalığın aslında erken evresinde oksijen desteğine gereksinim duyulmayan vakalara öneriliyor. Hastaların ölüm ve hastaneye yatırılma riskinin de bu ilaç sayesinde %88 azaltıldığı yönünde bir bilgi de var. Delta varyantına karşı etki göstermişti. Omikron'a karşı da etkili olması yönünde en azından bir beklenti olduğunu söyleyelim.